Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynayacağız. Arkadaşımla birlikte yanımda Kerem var.
Yine aynı olduğu gibi yine geldim. Ve şu an
İlk videosu Kerem'in bugün.
Bir kere daha çekmiştik de ondan ses çıkmadı.
İlk videosu. Evet, onun için size o Hole in the Wall'u kendi başıma gönderdim. Kendi başıma yaptığım videoyu göndermek zorunda kalmıştım. Şimdi arkadaşlar oyuna girdik.
Sen girmişsin. Ben burada duruyorum bak.
Şimdi arkadaşlar oyuna girdik.
Bak. Ben girdim. Dur, son anda girmiş olabilirsin.
Oyunu
Son anda girmişsin. <laughs> Acaba ne olacak?
evet arkadaşlar şimdi
Tamam.
Innocent olduk.
Ben şerif oldum.
Sen şerif mi oldun?
Evet.
Tamam. Bu arada birbirimize ne olduğumuzu söylemeyelim, bir de bakmayalım da.
Aynen.
Bu arada kim katil ya?
Ben böyle yapacağım.
Kim katil?
Ben katil varsa öldürürüm he. Şerif şerif.
Ha. Ha.
Ya herkes benim arkamda. Ya! Kim biliyor musun? Bak.
Ha.
Göstereyim mi? Öldüm ya, bak bu. Bu adam sakın kanma.
Arkadaşlar şimdi kim katil ya?
Bak o. Bak o. Bak o. O değil. Bak bu.
Arkadaşlar öldük ya. Dinledim de öldüm ya. O Ömer'miş.
Ömer mi?
Evet, Ömer Ardaç.
He, ben de bizim Ömer sandım. Ya biz arkadaşlarla yine konuşmayı unutuyoruz. İkide bir ne konuşmayı unutuyoruz.
Ve bir kişi daha öldü.
Kaç kişi ölecek?
Bilmiyorum.
Bak bu adam, bak bu adamı çok kolay bulacak, öldürebilir.
Ha.
Bak çünkü çok yavaş koşuyor. Adam da buradaki bütün altınları topladı ha. Burak çok şanslı. Adama bir sürü altın geldi ya.
Hı.
Bak. Aha geldi. Aha geldi. Aa, Victory mi yapacak bunu öldürürse? Evet.
Arkadaşlar Victoria oldu ya.
Ben şerifken adam geliyor arkamdan.
Evet. Neyse olsun.
Ya bir şey olmaz.
Evet.
Eğlendim.
Önemli olan benim eğlenmek zaten.
Bu arada arkadaşlar Cello'nun abisi olan Kerem.
Tamam, o ses çıkmaya.
Cello'nun
İkinci videomu çıkarttım. O da ses çıkmadı. Şimdiki videoda çıkacak herhalde.
yani ikinci video ama onda olmadı. Normalde ilk videosu arkadaşlar. Öyle söyleyebiliriz.
Evet, şu an ses çıkmalarını saymazsak ilk video.
Evet.
Ama aslında iki video çektim.
Evet.
Ama ikisinde de ses çıkmadı maalesef.
Evet. Bu arada yanındaki Cello'nun abisi olan Kerem.
Ve ben ne çıkıyorum? Ben yine Şerif çıktım. <laughs> Dur lan, kapatma ya. Aa, Şerif kaldı. Kapıyı aç Doruk.
Şerif ben...
Evet. Adam açtı, dur. Bu mu? Dur şu silahı çıkartak da. Biz ikide bir neden söylüyoruz?
Aa, katili gördüm ben.
Kim?
Az önce dibimden geçti <laughs> bıçak.
Nasıl bir bıçak?
Şu adam az önce buraya girdi. Burada.
Tamam.
Burada. İçeride.
Dur geliyorum da ben nerelere gidiyorum?
Sanırım o.
Dur, neredesin sen?
Silah. Şu an arkasındayım.
Tamam. Geliyorum.
Sanırım o. Hayır değil. Değilmiş. Tam değilmiş.
Tamam. Kim? Doruk sen değilsin değil mi?
Evet değilim.
<gasps> Bu Doruk. Şüphelendim ondan zaten. Ona vuracaktım. Güç modunu yaptım. Dur kaç. Dur, iyi bir plan kur. Bak şu an bıçak sallayabilir ha birine.
Hatta ama geçmedi, gelmedi bana. Bana işlemedi o silah.
Doruk bir şey diyeyim mi? Şerif ölünce hep bazı şeyler, hep katiller hep Şerif'i başına bekliyor ya. Bir de Şerif öldüğünde onun içinden geçiyor ama silah alamıyor.
Evet.
Ondan anlayabilirsiniz.
Aa, bir kişi daha öldü. Bir kişi daha öldü. O da o silahı almak için. Aa, ben de öldüm ya.
Oh! Geldin mi? Ben hala da izlemiyorum. Hadi ya, al şu silahı. Adam almış ölmüş.
Evet arkadaşlar ya. Bu ne ya? <laughs>
Arkadaşlar belki ben ölüyorum diye herkes ölüyor. Benden böyle bir şey beklemeyin.
Hı, aynen.
Çünkü herkes silah kapılıyor. Doruk.
Heh, efendim.
Doruk. Bak efendim. Bak efendim.
Efendim.
Bak bu efendi.
Ne efendisi?
Bak abi.
<laughs> Murat. Aa, hakikaten ha Murat. <laughs> Murat kendini kız yapmış.
Murat efendi. Murat. Murat. Sen kız mısın Murat?
Kendini kız yapmış ya, karakterine bak, bu da kız.
Bir de kız. Adam herhalde kızları çok seviyor.
Ya erkekler genelde kızları sever canım.
Kızlar kimi sever?
Kızlar da erkekleri sever. Ya ben öyle bir yani şey
Tamam da kendini seven kızlar var mı? Oo!
o beyin patatesi olacak isme bak.
İyi patates olacak mı? Yok artık.
Hayır, Arda'ymış.
Beyin patates olacak bir şey dedi.
Bu.
Dur dur geliyorum dur. Ben nereye gideyim?
Beyin patates olacak.
Beyin patates.
İsme bakın ya. <laughs>
Beyin patates olacak. Bak. Bak ölen bu kız. Ya buradayım.
Beyin patates olacak. Ne ya?
Beyin patates olacak. Neredesin? He. Dur ya harita seçebiliyor muyuz?
Evet, seçiyoruz. Zaten seçme zamanı geldim bir.
Seçme zamanı.
Ha, seçemedik şu anda. Abi onlar çoktan seçmiş.
Aa, seçememişim.
Onlar çoktan seçmişler.
Ne çıkacak?
Bakmayın, bakmayalım.
Innocent. Ben böyle dönmeyi unuttum.
<laughs>
Gelmeyin lan. Çok korkuyorum bak.
Ha.
Bu mu? Kim?
Gördüm.
Kim? Tamam gördüm ben de. Sana baktım gördüm. Sen neredesin?
Aa, adam rap açtı.
Aa, o beni öldürdü.
Adam rap açtı.
Hayır, ben dinleyemiyorum.
Gerçekten açtı.
Bakayım. Bir kulaklığı ver.
Ben bu şarkıyı bir yerden hatırlıyorum.
Keşke sesim açılabilse. Dur şurayı açabiliyor musun?
Ha, Feyzullah'mış.
Dur şurayı alıp açabiliyor musun sen? Şu sesi.
Ben açamıyorum. Ama şarkı Feyzullah'mış.
Ya dinlemek istiyorum ya.
Onu sevmiyor musun?
Şurası.
Onu.
Seviyorum.
Feyzullah mı?
Ben her yapı seviyorum.
Feyzullah, Feyzullah.
Tekrar Feyzullah. Feyzullah, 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 Feyzullah. Arkadaşlar bunu bilen vardır.
Ben duyamıyorum maalesef. Kulaklığı.
Ve ben de öldüm.
Doruk'ta diyecektim ki.
Ve öldü.
Ve adam seni öldürdü. Arkasında şerif yaptı.
Evet.
Feyzullah, Feyzullah. On, on bu, dongu, tak. Hala devam ediyor mu?
Bitti bitti, oyun bitti.
Oyun bittiyse şarkı da bitti.
Evet.
Dur. Ben çıktım.
Çıkmadı.
Bak çıktı. Bak donup kaldım. Çıktım mı anlayabilirsin. İt. İt be. Dün. Bak çıkmadı. <laughs>
Arkadaşlar Cello'nun abisi olan Kerem. Unutmayın.
Dur, ikinci kere söylüyorsun. Hatırla diye mi yaptın?
Evet.
Acaba ne diye yapacağım?
Hatırlasınlar diye yaptım.
Ben bakmadan yapamıyorum.
Buradan şey yapabiliriz.
Ah, yine artık. Dur dur. Ben gireceğim. Yerim. Benim güzel yerim.
Innocent'ım. Bak. Innocent.
Dur ben de kopyalayayım. Beni de kopyalayayım be. Bilmiyor musun beni? Benim ne olduğumu biliyor musun? Ne çıktı? Innocent.
O da innocent.
Dur ben de geleyim bari. Kim?
Ömer.
Ömer. Ömer de
İlk katil. İlk katil. İlk katil Kerem.
İlk katil ha.
Evet.
Göster. Bu mu? Duyabiliyorum.
Bu.
Öldüremediğim. O nasıl ya?
Bilmiyorum.
Propagandayı neden işlemiyor?
Meron'un şarkısı dinlemek ister misin?
Olur.
Arkadaşlar. Tamam mı?
Güzelmiş. Açarız. Olur mu? Bak oraya girmeyin abi. Yani oraya girerseniz o.
Ne?
Abi bir de diyeceğim.
Ne?
Ve bir şey diyebilir miyim? O yamultucu kapsül var ya. Neden propan işliyor da bize işlemiyor da bize işliyor?
Bilmem.
O da bir propanda hile mi açmış? Maalesef. <laughs>
What?
Victor mi?
Error diyor. <laughs> Error dedi.
Herhalde adamı öldürür öldürmez ona basmış da son anda kopyalamış.
Hı hı. Arkadaşlar olsun. Bir şey olmaz. Şimdi bir bakalım, 1000 tane jetonumuz olmuş. Şimdi arkadaşlar kutu açacağız.
Acaba ne çıkacak?
Acaba.
Aç.
Açtım arkadaşlar. Bakalım hangisi çıkıyor.
Abi benim.
Aa, splash çıktı. İlk şeyden splash çıktı.
Ya sen nereden açtın kutuyu?
Ben mi? Ben bunu şeyden açtım.
Ay. Ay hiçbiri etmiyor.
Bunu açtım. Bu arada bana splash çıktı.
Acaba Doruk ne?
Ben splash çıktı bana.
Acaba Doruk ne?
Innocent'ım.
Ben size şerifim. Yok gelme bak.
Gerçekten. Gerçekten innocent'ım.
İçeri gireyim mi? Gel.
Giremiyorsun.
Aç.
Tamam açayım dur.
Nasıl lan? Ya yanlışlıkla sana vurdum.
Tamam neyse bir şey olmaz.
Bilerek vurmadım.
Tamam bir şey olmaz.
Bak ama katil de ilk dakikada çıktı. Bak. Bak be. Basar basmaz katil çıkıyor.
Ha. Keşke o dışarı gidip onu öldürseydin.
Ben dışarıda olduğunu nereden bileyim?
Tabir edebilirdin.
Genellikle bütün katiller hep dışarıda oluyor.
Ha evet.
Çünkü dışarıya herkes çıkıyor.
Evet.
Doruk. Herkesi öldürsem ne olur? Bak adam beni gördü.
Adam bak şimdi beni akılsız şerif sanacak. Değil mi?
Hı.
Ben bir akıllı bir şerifim. Ben yanlışlıkla öldürdüm. Adam neden bu silahların hep yanında duruyorlar?
Çünkü silahı kapıp öldürmesinler diye. Anladın mı?
Tamam bazıları çok temkinli davranıyor. Gidiyor silah bırakıyor.
Çünkü onlar pro, ben de proyum. Onun için ben de bırakıyorum yani.
Ben pro değilim.
Yani pro sayılırsın sen de.
Bak şimdi. Ben neden bakmıyorum? Ne de böyle koydum telefonu bekliyorum bak.
<laughs>
Biz yine arkadaşlarla konuşmayı unuttuk.
Evet. Arkadaşlar. Ya katil kazandı. Böyle bir şey yok ya.
Aynen. Ya ben ikide bir. Ben ikide bir. Bak burada kim var?
What?
<laughs>
Arkadaşlar Tello'nun abisi Kerem. Ama yani
Bak mesela. Bak o şerif yazan benim her.
evet arkadaşlar, şerif olan oydu.
Ama yenildim. Ama yenildim.
Kerem'di. Evet.
Ben neden ikide bir şerif olunca yeniliyorum? Sinirim bozuldu.
Ya <laughs> bilmiyorum.
Dur, son oyunumuz mu?
Daha var.
Ha.
Daha 3-4 oyun var.
Tamam. Şarjım biterse kötü olur ha. <laughs> Ben bakmadan görüyorum bak. <laughs> Din din.
Spectator'dan çıktı şundan. Ha tamam. Bunu böyle yapabiliyoruz.
Aynen. Daha mantıklı oldu. Ay, çok güzel. Ben bunu yapmaya yakışıyorum.
Arkadaşlar emote yapacağım ben.
Dın.
Ç, E, Ç bastık.
Dur neredesin bir gelsene.
Neyse.
Dur şöyle bekle.
Ne oldu? Hiçbir şey olmadı.
Bir şey yapacaktım.
Aa, oldu.
Bir söyle lan. Sana yaklaşmayacağım.
Tamam.
Çünkü gördüm.
Bilmemiş gibi davran. Tamam mı?
Tamam. Ya ben bilmiyorum ki Doruk'un kiri.
Arkadaşlar şimdi.
Ama görüyorum ikide bir Doruk. Ve öldü.
Nereden anladın katil olduğumu sen de?
Çünkü baktım. <laughs> Bu arada
Arkadaşlar bir şey olmaz.
arkadaşlar bu dedi ki bana kulağıma dedi ki neydi onun ismi? Söyleyeceğim.
Tamam tamam.
Katil değilmiş da katil değilmiş gibi yap.
Zaten katil olduğumu biliyordu.
Evet.
<laughs> Katil olacağımı bileceği için öyle söyledim. <laughs>
Çünkü her oyunda Doruk'un şeyine bakıyorum. Daha 3 oyunumuz mu?
Şimdi son iki oyun. Son iki oyun kaldı.
O zaman 3 oyun oynayacağız.
Evet. Son iki oyun kaldı. Arkadaşlar oyun için.
Göstermeyeceğim.
Tamam. Ben de
Çok güzel bir şey oldu.
katil.
Hayır, şerif.
Ya direkt vurulur mu Allah'ım ya? Değilmişsin. Katilmişsin demek ki.
Ama ben yine gittim. Katil oluyoruz gidiyoruz ya.
Ha, katil olunca gidiyorum valla.
Bir şerif oldum.
Sesin duyulmaz öyle. Sesin duyulmaz.
Katil olduğunda yine gidiyorum.
<laughs> Tamam.
Katil olduğunda direkt beni atıyor.
Son bir oyun. <laughs>
Son bir.
Evet.
Ama ben yine gelemiyorum.
Bakalım ben mi katil çıkacağım? İkimiz de şu an bir kere katil çıktık. Kerem 2 değil mi?
Dur bir dakika. Ne?
Kerem 2 kere mi çıktı?
Galiba.
Galiba öyle bir şeydi. Ben bir kere çıktım. Bakalım 2 <laughs> olacak mı? <laughs>
Ben bir kere oldum. İki kere oldum aslında.
Bakalım 2-2 mi olacak?
Ben bu arada arkadaşlar ben uzay gittim. Göstermeyeceğim dedim buraya. Bir de benim şarjım azaldı.
Tam zaten bir oyun kaldı, sorun yok.
Giremiyorum.
Giremiyor musun?
Kaldı böyle. Dur bir dakika. Çok şey mi var?
Hayır ondan değil. Çünkü sen kendisi ki şimdi
Başka
başka bir serverına gireceğiz arkadaşlar. Bir oyunda oradan sen kendin oradan girebilirsin.
server'dan unuttum. Dün oynadığımız oyun mu?
Hayır hayır. Bu şey işte yine katil katil kime gir? Buna girsen sen kendilerin ikisine gir, ben senin ikisine girerim. Ben şimdi giriyoruz arkadaşlar onun ikisine de. Ben de giriyorum. Şimdi eğer evet arkadaşlar giriyoruz.
Son oyun. Giriyoruz. Doruk yine geliyordu. Arabayı atıyordu. Her yeri yıkıyordu. Ne yaptı şimdi?
<laughs> Ha, tamam.
Geldim. Geldim.
Şimdi arkadaşlar oyuna girdim.
Girdim. Girdim. Ben de girdim.
Ben de. Şimdi arkadaşlar son bir oyunu buradan oynayacağız. Bakalım kim katil olacak çok merak ediyorum.
Son bir oyunu aynı şeyden oynamayacak mıyız?
Evet, son bir oyunu yine katil kimden oynayacağız? Yani Murder Mystery'den oynayacağız arkadaşlar.
Sen gelmedin.
Geldim.
Ama bak yoksun. Şey, gördüm.
Arkadaşlar gel, girdim şimdi oyuna.
Bak kafasında çıktı.
Loading character.
Doruk bak senin kafandayım.
Şimdi arkadaşlar join dedik ve girdik arkadaşlar.
Join, join, join.
Ve girdik oyuna.
Ben senin hala da kafandayım. Bak hareket ettim.
Niye kafamdasın?
Canım istedi. Bak şimdi.
Neyse.
Die! Die!
Tam bağırma. Şimdi arkadaşlar.
Gel gel gel. Harita harita. Yeri harita. Seni neden göstermiyor?
Şimdi geldim. 3 oldu evet. Şimdi arkadaşlar yeni harita Research Facility'ye gideceğiz.
Evet ama bayağı oldu.
Evet, bayağı oldu.
Ama tabii ki de korona günlerinde çıktım.
Evet, korona gündeminde çıktı arkadaşlar bu harita.
<laughs> Çünkü Erol Papi çekti buna.
Evet arkadaşlar. Daha önce buna Hero Papi çekmişti.
Doruk var ya senin
Ben de biliyorum onu. Kerem bana anlatmıştı.
Doruk bir şey diyeceğim. Şey var ya, neydi onun ismi?
Evet. Neydi?
Unuttum lan. Ben çok güzel saklanma yeri buldum dedim ki.
Ben de geldim.
Vay.
Ben katil değilim.
Biliyorum.
Ben çok güzel saklandım yalnız.
Ya ben oraya saklanacaktım. Dur kafana çıkayım. Ama saklanamıyorum. Ya Doruk. Çık lan.
Ya abi.
Neyse dur bir şey yapacağım. Neyi planlıyorum? Hayır.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Belki seni göremezsin de. Ya şeye gidelim.
Hadi kopyalayalım birbirimize.
Tamam. Ha, tamam hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar. Buna ben suyun rengini mi seçiyorsun? Ha suyu seçemiyorsun.
Ne yapıyorsun?
Renkmiş ama seçemiyorsun. Tamam seçemiyormuşsun.
Ne yapacağız?
Adam üste gitmiş ya. Nasıl bir şeydir bu?
Hadi gel.
Dur. Ben çok güzel yer buldum. Aa bu. Aa çıkamadım ya oraya.
Dur gelsene.
Tamam dur.
Tek başıma kaldım. Çok korkuyorum. Çıkamazsın bence.
Çıkabileceğime inanıyorum ben ama.
Sonra çıkarsın gel. Beraber çıkarız. Orada erik dalı çekeriz. Doğru bak ben kopyalama yerindeyim. Ama başka bir şeyle kopyalayalım. Ben bundan çok korkuyorum.
Rengi mengi değişim diye.
Şimdi ben de oraya geliyorum herhalde, dur.
Orada değildi. Adamın rengi bengi değil.
Aa, ben geldim şeye, kapsüle.
Ay, kapsüle hiç girme bence. İşe yaramıyor. Girmene hiç gerek yoktu. İşe yaramıyor ki.
Arkadaşlar kapsüle girdik ama tekrar çıkmak istiyorum ya ben.
Öleceksin çünkü. Propanda hile açtı.
Hile mi açtı?
Burada. Işınlanmadan geldim. Doruk bir şey değil mi? Seninki büyük olduğu için her çok güzel görünüyor.
Evet <clears throat> arkadaşlar büyük olduğu için tabii <clears throat> onun ikisi telefon.
Kolay görünüyor.
Onun ikisi o telefonla oynuyor.
Işınlandı mı? Doruk nerede?
Ben gittim, sen gidemedin.
Nasıl? Dur kalayım bari.
Sen mi? Sen gittin. Sanırım. Çünkü ben kapsüllerin oradayım yine.
Ha ben bakayım, ben de mi oradayım? Kapsül. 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 Yok ve kapsül. Süre mi bitti?
Arkadaşlar yendik. Video
Ne oldu? Yükle.
Arkadaşlar yendik.
Ve videonun sonuna geldik.
Ve videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like da atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Ve bye.